Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi. Uluslararası Malazgirt koşusu başladı. 3 numaralı KAIZBERT rakiplerinden 7-8 boy sonra koşuya başladı. 1 numaralı Haber Batur da 2 boy sonra koşuya başlıyor. İç kulvardan 8 numaralı YELHAN koşunun liderliğini alıp 1,5 boy fark yaparken onu 6 numaralı BENKAR kovalıyor. Bunun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Vitray 1000 startı geçilmek üzere ve 8 numaralı YELHAN farkı 1,5 boya kadar çıkartıyor. Onu yine 6 numaralı BENKAR kovalıyor. Bunun 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Vitray. Bunun 1,5-2 boy kadar gerisinde 5 numaralı YAVUZHAN Sarısı'na 1 numaralı Haber Batur geliyor. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Karaca Sultan 2 boy kadar geride. 2 numaralı İbocan bunun da 2 boy kadar gerisine 3 numaralı KAIZBERT geliyor. Son viraja doğru geliniyor. 8 numaralı YELHAN önde. Dışından şimdi BENKAR atak yapıyor ama son virajı yarım bir boy farkla 8 numaralı YELHAN önde dönüyor. Orta kulvardan 6 numaralı Benkar'ın atakları var. Evet, 6 numaralı BENKAR geliyor. Önde kaçan 8 numaralı Yelhan'ı yakalıyor. Bunların 4 boy kadar gerilerinde YAVUZHAN ve Haber Batur'un da öndeki mücadeleye katılma çabaları var. Onların dışından da Karaca Sultan'ın ama mücadele yine 8 numaralı YELHAN dışındaki BENKAR arasında geçiyor. YELHAN hakim oluyor. 1,5-2 boy fark yapıyor. İkincilikte BENKAR, dış kulvardan Yavuzhan'ın atakları var ikincilik için ama Malazgirt koşusunu 8 numaralı YELHAN kazanıyor. 6 numaralı BENKAR ikinci, 5 numaralı YAVUZHAN üçüncü, 1 numaralı Haber Batur koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.